Evet, yeni kitabımızı, ikinci kitabımızı elimize aldık çok şükür. Yaklaşık bir senelik bir emek var arkasında. Gerçi burada görüyorsunuz ama tekrar böyle göstereyim. Ölmek için Yaşayanlar dedik romana. Neden böyle söyledik? Daha doğrusu Ölmek için Yaşayanlar Baykoca. Bizim Bir Devran Rüya Gibi serimizin ikinci kitabı. İlki İmparatorluğun Şafağında idi. Ertuğrul Gazi'nin Söğüt'e nasıl geldiğini, o Söğüt'e gelirken yolda yaşadıkları bir macerayı anlatıyordu. Tekrar buradan devam etmek istedik. Yalnız zaman biraz ileri gidiyor. Artık Ertuğrul Gazi Söğüt'e yerleşmiştir. Civardaki uygulamış olduğu üstün politikayla müthiş bir siyaset gütmüştür. Tekfurların bir kısmıyla dost olmuştur. Tepelenmesi gerekenleri tepelemiştir. Ve Ertuğrul Gazi artık bölgede sözü geçen ve onun verdiği sözün üstüne söz söylenmeyen bir hale gelmiştir. Bir bey haline gelmiştir. Tabii aslında o